Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer top oynar iken eski hamam içinde. Horozlar tellal iken, pireler hamal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Masal diyarlarının birinde ışığını arayan minik bir yıldızın hikayesi anlatılırmış. Gelin bakalım bu güzel hikayede bizler için neler varmış. Evrendeki sonsuz sayıdaki yıldızlardan biriydi o, minik yıldız. Parıldamaya ilk başladığı anlarda ismini Sim koymuşlardı. Diğer yıldızlar kadar parlak ve gösterişli değildi. Hatta kendinden çok sonra doğan kardeşleri bile ondan daha ışıltılı ve parlaktı. Her şeye rağmen Sim tüm gece gökyüzünde eğlenir, kendi halinde parlamaya çalışır ve güneşin doğuşuyla birlikte derin bir uykuya dalardı. Ama uykuya dalana kadar "Neden ben de diğer yıldızlar kadar parlak ve güzel değilim?" diye kendini onlarla kıyaslar, umutsuzluğa kapılırdı. Galaksilerinde bir de genç, parlak yıldızlardan oluşan bir arkadaş grubu vardı. Sim onlarla vakit geçirmeyi, onlardan bir şeyler öğrenmeyi çok istiyordu. Ama genç yıldızlar Sim'le birlikte parlamayı istemiyordu. Sim ne zaman onlardan yardım isteyip onlara bir soru soracak olsa genç yıldızlar şöyle diyorlardı. "Vaktimizi boşa harcama. Sen zar zor parlayan bir yıldızsın. Yanımızda iyice silik kalırsın. Git buradan." Sim de kendinin çok iyi parlayamadığını içten içe biliyordu. Bazı yıldızlar çok parlak doğar, bazılarının kuyrukları bile vardır. Ama bazıları da Sim gibi sönmeye yakın minik yıldızlardır. Sim'in annesi de bu durumun farkındaydı. Sim genç yıldızlarla bir olup parlayamasa da annesi hep onun yanında olurdu. Sim'in üzgün olduğunu görünce Sim'e doğru parlak ışık taneleri gönderir ve şöyle derdi. "Bir gün çok parlak bir yıldız olacaksın. Sana inanıyorum." Sim, "Anne hep böyle diyorsun. Ama benim yeterince ışığım yok. Nasıl parlayacağım?" Annesi, "İçindeki ışığı keşfederek tabii ki. Şimdi cılız görünüyorsun. Çünkü kendi gücünü keşfetmedin. Kendine inandığında, o gücü keşfettiğinde o kadar parlak olacaksın ki insanlar yeryüzünde bile senin parlaklığınla aydınlanacak. Ben inanıyorum. Lütfen sen de kendine inan." Sim annesinin sözleriyle mutlu olsa da içindeki gücü nasıl keşfedeceğini bir türlü anlayamamıştı.
Bir gece Sim yine kendi kendine parıldamaya çalışırken çok tuhaf bir şey oldu. Dev kuyruklu bir yıldız önlerinden ışıldaya ışıldaya geçti. Herkes durmuş bu gösterişli yıldızın geçişini izliyordu. Sim de o yıldıza takılıp gitmek, onunla parıldamak istedi. Olduğu yerden kalkıp tam o yıldıza tutunacaktı ki kuyruklu yıldız şaşkınlıkla döndü. "Ne yapıyorsun? Bana tutunursan patlarsın. Benimle gelemezsin. Arkadaşlarının yanına git. Onlarla parla." Sim utana sıkıla şöyle dedi. "Ama onlar benimle parlamayı pek istemezler. Size tutunabilseydim keşke." Kuyruklu yıldız, "Ben de kendi kendime parlamayı öğrendim. Önce içimdeki gücü keşfettim. Gerçekten çok parlak bir yıldız olabileceğime inandım. Sonra da çevremdekileri, yıldızları gözlemledim. Şimdi o kadar iyi parlıyorum ki yerimde bile duramıyorum, baksana. Sen de kendine inanmalısın. Bir gün benden bile parlak olabilirsin. Hoşça kal." Kuyruklu yıldız bunları söyleyip gözden kayboldu. Sim'in kuyruklu yıldızla konuştuklarını duyan çevredeki yıldızlardan biri sordu. "Ben de senin gibiyim. Kendimi çok cılız ve yalnız hissediyorum. Kendi kendime parıldamayı öğrenmeye çalışıyorum. Genç yıldızların yanına gittim. Ama onlar da beni istemediler. Bana üzücü sözler söylediler. Yanına gelsem, elini tutsam benimle parlar mısın?" Sim az ileride kendi gibi cılız cılız parlayan yıldıza baktı. Tıpkı kendine benziyordu. O sırada Sim'in annesi Sim'e şöyle dedi. "Birlikte olduğunuzda her zaman daha çok ışıltı saçarsınız. Haydi arkadaşının yanına git." Sim gülümsedi ve yavaşça süzülerek diğer yıldızın yanına gitti. Onun adı da Mum'du. Sim ve Mum el ele verip tek başlarına oluşturabileceklerinden çok daha büyük bir parıltı oluşturdular. Bu parıltı onları çok mutlu etmişti. Sim ne kadar şanslı olduğunu düşündü. Mum da aynı şeyleri düşünüyordu. İki yıldız çevredeki büyük yıldızlara bakıp onlar gibi parlamak için birbirlerine cesaret vermişlerdi. Sim ve Mum parıltıları dünyadan görülecek kadar büyük olduğunda bile arkadaş olarak kaldılar ve sonsuza kadar parladılar. Bazen dünyada yolunu kaybeden, kendini yalnız hisseden bir çocuk ya da bir canlı görürseniz ona şunu söyleyin. Başını yukarı kaldırıp baktığında parlak, büyük yıldızı arasın gözleri. İşte o yıldız gitmesi gereken yönü gösterir. Kim bilir, belki yol gösteren yıldızın adı Sim'dir.
O günden beri ne zaman kendini yalnız hisseden, başaramayacağını düşünen ya da içindeki gücü henüz keşfedememiş bir çocuk varsa Sim'e bakar ve ileride ne kadar parlak ve güzel bir geleceği olacağını hayal eder. Sim gece olup da çocuklar uykuya dalınca o çocukların elini sessizce tutar. Çocuklar uyandıklarında gözleri Sim'in ışıltısından ışıl ışıl olur. Tıpkı gelecekleri gibi ışıl ışıl.